Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağız Emir Yıldız. Gene tekrardan çok güzel manzaradayım. Sizin için yapıyorum bunları biliyorsunuz. Sizin için geldim. Şu anda neredeyiz biliyor musunuz arkadaşlar? İstanbul'da değiliz. Geçen videoda görmüştünüz. Nereye geldik? Sakarya'ya geldik. Arkadaşlar bu arada hayırlı Ramazanlar. İftardan sonra beni izleyebilirsiniz. Sahura kadar beni izleyin. Videolarım bol. Akşama kadar izleyin beni. Bugün yine çok özel bir arabadayız. Bunun yani şu plakayı daha önceki videolarımda izlemişsinizdir. beş kasanın şeyiydi, plakasıydı. Şimdi bu arabayı aldık. Bu arabanın baştan sona her şeyini ben yaptım. Onu falan biraz, biraz sonra anlatacağım. Dayılar at mı geliyor lan? Öyle bir yerdeyiz ki arkadaşlar. Dağın başındayız yani, anladın mı? Dağ, atla kapışıyoruz biraz önce. Şimdi arabanın sahibini çağırıyorum. Meteciğim tekrardan gel. Tekrardan dediğim en son bir ne kadar oldu?
beş on dakika oldu. Selamünaleyküm.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Şimdi yeni arabamızı aldık. Yeni arabamızı aldığımızda ilk başta stoktu. Arabanın hiçbir şeyi yoktu. Şimdi evet.
İlk yaptığımız şey plaka. otuz altıyı hayatta vermedik. Vermeyiz de. Hemen bir change yaptık. Ondan onu çevirdik.
Arabayı change değil, plakayı change yaptık. Şimdi insanlar yanlış anlamaz.
Tamam işte plakayı change yaptık oğlum.
İnsanlar yanlış anlamaz.
Motor falan yok arabada.
Arkadaşlar arabayı aldık. Direkt plakamızı, özel plakamızı direkt geçirdik. Eski arabadan buna tak diye geçirdik. Sonra arabayı dizmeye başladık. Yavaş yavaş şimdi tek tek anlatacağız. Sen mi anlatırsın, ben mi anlatayım?
Fark etmez, ikimiz anlatalım. Zaten hep beraber yaptık.
Arabayı ilk başta aldığımız gibi arkadaşlar kaplamaya götürdük.
İlk gün, ilk saniye noterden çıkar çıkmaz direkt kaplamacıya götürdük.
Sen peki Ulukan'ın arabayı ilk aldığında ne yaptın biliyor musun?
Ne yaptın?
Sticker takıyor. Sen niye öyle yapmadın?
Ben çünkü kaplama yaptık, onu yaptık, bunu yaptık ve o ara sticker'ımız yoktu.
Ha, ondan sonra oldu.
Ondan sonra taktık.
Şimdi arkadaşlar arabayı aldık. Mat siyah kaplama yaptık.
Aynen.
Komple araba mat siyah kaplama.
Önceki videoda ne demiştik? Bizim sadece kefenimiz beyaz olur demiştik.
Ne demiştin?
Yani bunda da mas siyah yaptık.
Şimdi sen bugün bugün de siyahsın.
O da siyah. Ben her zaman siyah.
Ayakkabıların da çok güzel, sen de çok güzelsin.
Sağ olasın. Her zaman siyah.
Ben?
Sen beyaz, siyah karışık.
Ben kefenim beyaz olur benim.
Beşiktaş gibi.
İşte Beşiktaşlı olmadı oğlum, Fenerbahçeliyim. Fenerbahçeli arkadaşlar buradan selam olsun. Logoyu da gene değiştirdin. Onu da siyah beyaz yaptın. Sen arabayı bana bıraktın, ben anlatıyorum, sen uzaklaştın biraz.
Yani arabayla tam bir bütün diye kalsın diye.
Gel yanıma biraz.
Hacı şimdi kameramanı şöyle alalım.
Sen anlat biraz.
Ya asıl işi önde başlattık, tamam mı? Şimdi ne yaptık?
Tamam. Tamam.
Panjurumuz kromdu. Bunları hani kapladık. Arabayı komple mat kapladım. Amblemleri kapladım. Jantını değiştirdik.
Çok uzaklaştın.
Bunlar ee, on sekizlik geliyordu.
Gel tek tek gideceğiz oraya.
on sekizlik bize gelmez.
Ha.
Biz de on dokuzluk yaptık.
Jantını büyüttün.
Tabii işte yarası ayna kapağımızı yaptık.
Şimdi tek tek detaylarına bakacağız onların.
Arkaya Akrapoviçlerimizi yaptık. Egzozlarımızı yaptık.
Polis de seni alsın. İyice anlat bunu.
Yo, polis beni yakalayamaz.
İyice alsın. Aferin. İyi anlat birazcık da.
Yani <laughs> şöyle söyleyeyim. Ya bulamaz ki.
Ama araba birazcık pis gelmişsin Mete.
Yani gizli bir sistem yaptık. Acaba ne için pis geldik?
<laughs> At geliyor bak oradan at geliyor.
Çevirsene. <laughs> Yeni yıkatıp geldik zaten.
Arabayı yıkattın geldin ama yolda birazcık pislendi. Şimdi önde baktığımızda dört yirmiden farkımız var mı? Yani kaplamanın dışında değil.
dört yirmiden farkımız işte ya amblemleri, bir de şuraları bir mat kapladık. Şunun kaplamanın renginde kapladık. Yani tabii öyle çok da M dörde girmeye çalışmadık.
Şu detayları arkadaşlar görüyorsunuz detayları. Evet. Lazer farlarımız var.
Ee, normal farımız var. Bu Shadow'larda gelen mavi lazer yok.
Lazer mi?
Lazer değil.
Aferin bak seni denedim. Seni denedim.
Shadow'larda gelen mavi lazer yok.
Seni denedim. Bakayım dedim arabalar hakkında bilgin var mı?
O bir, bir sonraki yılda geliyor. Aynen.
Senin hakkında bilgin. Araba kaç model?
yirmi bir trafiğe çıkış.
yirmi araba.
Aynen yirmi yirmi bir çıkışlı.
Ha, yirmi birde zaten şey oluyor.
Aynen.
Lazer far oluyor. Ben sizi denedim.
üç dört ayla bir kaçırdık işte lazer farı. farı.
Ama güzel olmuş. Lazer far zaten çok pahalı.
Yaparız aslında ya.
Kaç para?
yetmiş beş lira.
Çok pahalı.
Arabaya zaten dünyanın parasını harcadık.
yetmiş beş liraya oğlum yazılım mazılım. Arkadaşlar şu an arabaya yapıldığı şeyleri anlatacağım. İstiyorsan kaputu al, kaputu aç öyle bir anlatalım. Aslında kaputla pek alakası yok yazılımın ama.
Şöyle kaputu açmayalım. Ben sadece yazılımın bilgisini vereceğim. Daha ekstra üstüne yapacaklarımızı konuşmak istemiyorum.
Evet.
O da bize kalsın çünkü. Burada jantları göstereyim sana. İşte Frozen Gold denilen bir jant koyduk. on dokuza yükselttik. Ondan sonra yarası ayna kapağımızı yaptık.
Sen yazılımı anlat. Ondan sonra oraya tek tek gideriz. Çok acele etme sen.
Yazılım işte R S A'nın üç yüzlük yazılımı var şu anda üstünde.
Yavaş yavaş anlat. Çok acele etmiyor mu? Eyvallah abi, sana da eyvallah.
Bir an önce şuradan çıkalım. Şuraya baksana Tolga. Çeksene.
Sen yavaş anlat oğlum. Heyecan yapmaya gerek yok. Çok hızlı gidiyorsun. Yavaş yavaş anlat.
Hacı daraldım ben burada gerçekten de bak.
Tamam daraldın da yavrum anlat da gidelim şuradan.
Şimdi arkadaşlar araçta R S A'nın üç yüzlük yazılımı var.
Evet.
Ee, ondan sonra bir güzel bir egzoz sistemimiz var.
Herkes orayı izliyor. Evet.
Polis amcalarımızın bizi e, zora sokmayacağı şekilde, çevrede rahatsızlık vermeyeceğimiz bir şekilde egzoz yaptık araca.
İnsanlar çok detay istiyor Meteciğim. Mesela ben yorumları okuyorum. Adamlar diyor ki mesela Mami'nin araba S üçü çekiyoruz.
Sana tam ben yazılımı anlatayım mı?
Anlat işte, insanlar öyle şeyleri dinlemek istiyor.
Şimdi bu aracın motoru bir altı, tamam mı? Normalde bu iki sıfır olarak üretilen bir motor.
Bir de bir şey diyeceğim. Seninle bunun vlogunu çektik, onu da yayınlayacağız sonra.
Heh. Aynen, onu da aralara koyarsın.
R S A vlogu.
Zaten orada da anlattık biz. iki sıfır motorun crank milini falan böyle düşürüyorlar. Vergi sisteminden dolayı bir altı yapıyorlar. Ama tüm altyapı, tüm her şey iki sıfır motora ait. Mesela bunun dört otuzu da üç yüz beygir oluyor.
Sıkıştırıyorlar bildiğin motoru.
Tabii. dört otuz da üç yüz beygir oluyor. Bu da üç yüz beygir oluyor. Çünkü aynı motor aslına baktığında.
Sadece açıyorlar sadece motoru.
Aynen öyle. Ha, yazılım nasıl değiştirdi diyeceksin. Yani sanki böyle arabayı bir iple bağlamışlar, tamam mı?
Hı hı.
Böyle tutmuşlar. Yazılım yaptıktan sonra bırakmışlar gibi. Ve şimdi bunların beyni boş, bunları kilitliyor, tamam mı?
Tamam.
Ee, sadece yurt dışından gelen bir firma bunların unlock yapabiliyor. Beyin kilidini açabiliyor yazılım için.
İşte R S A'da e, dört beş ayda bir unlock günleri yapıyor. Ben de aldığım zaman yazın gelecek dediler. Sonra birden adamlar tarihi yakınlaştırdı.
Gel, gelin dediler, yapın dediler.
Ha, aynen öyle. Ondan sonra euroları, dolarları verdik.
Kaç parayı, tam kaç para yaptın?
E, bin yedi yüz elli euroya yaptırdık yazılımını.
Arkadaşlar siz bin yedi yüz elli euro verir misiniz?
Ben veririm. Veririm. O kadar çok fark ediyor ki.
Ben vermem.
Bir de onu vermeden motora yani hiçbir şey yapamıyorsun ya.
Unlock yapıyor çünkü arabayı.
Hiçbir türlü ekleme yapamıyorsun.
Yaptı o da. O da yaptı.
Beraber yaptırdık. Biz o gün yedi sekiz tane krev arabası yaptırdık.
Aynı bizim tüm Krev oradaydı. Krev ayası güzel para kazandılar.
Güzel para kazandılar krevde.
Şimdi bu jantı anlat sen şimdi. Tek tek git. Jantı anlat.
Şimdi kaplamayı yaptım, tamam mı?
Tamam. Baktın jantı güzel durmuyor.
Ee, ya jantımı beğeniyordum. Yalan yok. Çok da güzel. Bir de on sekizlikti ya. Daha da hızlı gidiyordum.
Hı hı.
Çukur falan dinlemiyordum. Bunda biraz daha dikkat ediyorum tabii ama.
Bu hangi hayvan amına? <laughs> Sabahtan beri esir al.
E ya korkuyorum şimdi bir şey.
Şimdi şöyle söyleyeyim sana.
Heh.
Bir şeyler hareket ediyor.
Arabaya şöyle baktım, tamam mı? Ee, dedim ki hani hayır bir, bir eksiklik var, böyle bir şeyin patlatması lazım ama şimdi millet geçiyorum egzoza hur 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 araba mat, herkes böyle dönüyor bakıyor.
Dedim ne eksik?
Ama bir bakıyorsun arabada jant yok.
Evet.
Olmaz. Öyle dolaşmak da bize yakışmadı, hemen hemen değiştirdik işte.
Ama çok güzel olmuş. Yakına gel Tolga birazcık. Jantlar çok güzel olmuş ama şey mesela öndeki kaplama gibi şu jant kapağını da öyle bir kaplatabilirdik.
Yapamıyor. Bunun üstünde böyle bir e, cila, hani C N C kesim gibi bir şey var, tamam mı?
Nasıl ya? Evet.
Onu yapmak için çok uğraşması lazım. Böyle yuvarlak bir şey kanka.
Ha.
Tutmuyor, malzeme tutmuyor.
Anladım.
Jantçı yapar onu. Jantçılara götürür C N C yaparlar.
Ya ondan mı uğraşacağım işte, yaptım oldu işte.
Onu bir, ya güzel.
Kopya çekenin de kağıdını alırım.
R S altı için ben o zaman milletten ne para almam lazım.
Yapacak bir şey yok, alsaydım.
Neyse. Devam ediyoruz. Ayna kapak.
He, diğeri gibi şeyle bıçaklı değil.
He.
Hatırladın mı? O videoda da onu koysana.
L, L M N videosunda.
Şey yapıyorsun, aa elim gitti lan. <laughs> Bu biraz daha güzel aynen.
Bunda öyle bir şey yok. Güzel, elimiz temiz.
Biraz daha estetik.
Kaliteli. Bunu nereden buldun?
Kaliteli. Bunu da e, Haznedar'da bir tane tuningçi var, orada yaptırdık. İsmini vermeyelim, verelim istersen.
Ehlül haznedar.
Yok, izni verme.
Haznedar deyince zaten B M W deyince kime gidebileceğini herkes biliyor zaten.
Ben bilmiyorum.
Aksay.
Çünkü B M W'm yok.
<laughs> B M W'm yok oğlum. Şimdi geldik. Direkt arabayı gören desin ki arabada R S A var diyorsun.
Aynen öyle.
R S A'yı direkt yapıştırdım. Millet yazılımın olduğunu anlasın.
Artı on beygir.
Ha.
Daha doğrusu artı ee, iki yüz beygir.
Yok, doğruyu söylüyor. Tamam.
Ama bu da artı kaç beygir sen ver.
Valla çok fazla. Ben onu artık hesaplayamam.
Çok fazla. İşte krev sticker'ımız var. Krev ne diye soracak olurlarsa işte krev beygiri yüksek, kaliteli insanların toplanıp kardeşçe aynı hobiyi yaptığı bir oluşum.
Tam kaşar ya. Ağzına nasıl laf ediyor görüyor musun?
Geçen de aynısını söyledi.
<laughs> Ama orada da daha farklı şeyler de söylüyorum.
Geçen videoda da aynısını. Evet, orada söyledi.
B M diye saranlar ayıp ediyor.
Çok güzel iki tane sticker'ımız, bir R S A'nın sticker'ı. R S A'nın sticker'ını ben çok, yani daha güzel olabilirmiş bence.
Aynen.
Daha güzel olabilirmiş.
Gösterme. Krev gibi değil.
Şimdi detaylara giriyoruz.
Çömüyoruz.
Çömüyoruz. Sen de çöm. Sen otur.
Ayakkabım kırılıyor.
<laughs> Mavi. Niye mavi peki? Yani bu arabaya neden mavi?
Kanka gold mavi yapalım. Hani kırmızı yapsak çok göze batardı.
Hani B M W'nin mavisi gibi mi düşünüyorsun?
Aynen, bir de bu şu mavi bu mavi. Hani daha bir güzel durdu diye düşünüyorum.
Evet, güzel yakışmış.
Neden pembe değil?
<laughs> Pembe olmaz.
<laughs>
Arka kısmına geçiyoruz şimdi.
Asıl olayı zaten arkada başlıyor.
Şimdi arkaya geldik. Neredesin?
Buradayım.
Şuraya M dört yazalım. Ben şimdi arabayı aldığından beri ilk başta sana ne diyorum?
M dört yaz, dört kırk i yaz, bir şey yaz da ben olmayan şeyi yazmayı sevmiyorum.
Ben sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi arabanın arkasında yazısız hali çok kötü duruyor bence.
Damgalı eşek gibi duruyor.
Yani siz ne diyorsunuz? Tabii ki sizin de fikriniz önemli.
Ya ben arkada yazı mazı sevmiyorum. Bak fark ettiysen plakalık bile yok ya. Yok plakalıkta metan yazacak, şey yazacak.
Ben buraya M dört yazdım.
Yani ne gerek var yani?
Eskinde yazıyordum Metehan'ı.
Eskisinde plakacı arkadaşım yapıp hediye ettiği için yazıyordu.
Hediye etti diye takıyor musun her şeyi?
Evet, sen de bir şey hediye et, ben de takayım.
Bir M dört yazısı gelir.
Gelmez ya.
M dört yazısı gelir.
Gelmez.
Koyayım.
Bavul falan çıkacak burada.
Şimdi o zaman içine geçelim, içine de bakalım.
Geçelim.
Buyurun. Şimdi içine geldik Meteciğim. İçine geldiğimizde
Ver, ver sesi mal yansın, ver.
parçaladım Mete malı.
Tabii.
Ama polis geldi Mete. Vallahi alacaktı bize.
Bulamaz. Egzozu bulamaz ya, rahat ol.
Şimdi içimde geldi bize Mete. M, M koltuklarımız arkamızda bizi karşılıyor. Direkt.
Direkt M dört koltuklarımız burada.
Aynen öyle. Ekstra Alcantara direksiyonumuz var.
Ha, karbon, Alcantara bir direksiyon yaptık.
Aynen öyle. Bunu da yeni yaptın.
üç yüz otuz kadranımız var.
M olarak, M kadran olarak geliyor.
Hı hı. Çünkü e, V iki işte şanzıman yazılımından sonra ha, araç üç yüzü geçiyor, anladın mı? Onu da görmek için hani onun da kodlamasını yaptırdık.
Ha, anladım. Özellik açtırdın yani.
Hı hı.
Ekstra olduğunda bakma, arabamız zaten dolu bir araba. Sağ koltuk kısmı falan hepsi.
Ya fabrika ne çıkardıysa hepsi bu arabada mevcut, anladın mı?
Aha. Dolu bir arabamız yani.
A'dan Z'ye kadar hepsi mevcut.
Arabamızın gidişi de çok iyi. Bir saniye aldı mı Mete peki?
Saniye yüz iki şey, e, iki, e, kaç almıştık? yüz iki yüz süresi aldık. Şu an on iki saniye. Ama pompa yakıtta değil.
Nasıl parçalıyor?
İşte etanolle on iki saniyede iki yüze çıkıyoruz.
Etanolle, etanolle mi geziyorsun yoksa normalle mi geziyorsun arabada?
Ya normalde pompa yakıtla geziyorum.
Mete bir yanlayayım mı lan?
<laughs> Yanlama yanlama.
Ya sen istemedin diye yanlamadım ya.
Yok yok, öyle şeyleri biz bıraktık artık.
Yok, yoksa biliyorsun parçalarım arkadaşlar. Ben de eski B M W'ciyimdir.
Aynen öyle. Biz de parçalıyorduk biliyorsun ama şu anlık öyle şeyleri bıraktık.
Ama ama çok iyi Meteciğim. Yani Allah kaza bela vermesin.
Başarılı. Amin.
Daha nicelerini, daha başka arabaları da inşallah beraber çekeceğiz.
Daha birçok proje yaptık. Sen düz devam et istersen, biz dönüp geliriz.
Yani biz döneriz. Onlar girsin.
İşte beni biliyorsun işte hani yapıyoruz, bırakıyoruz, yapıyoruz, bırakıyoruz.
Tabii abi yani ben hani bu şeyin arasında çok şey kaldık arkadaşlar. Yani yazılım atalım, atmayalım, atalım, atmayalım. Çünkü bir az bir para değil.
Ya çok para.
Neredeyse elli beş lira, altmış lira daha fazla.
bin yedi yüz elli euro işte.
Yok daha fazla herhalde. Ne kadar yapıyor?
Ee, bir de şanzıman yazılımı var, bir altı yüz euro.
Oho, bu oldu sana yüz bin liralık oldun yani mesela. Baktığında yüz bin liralık. Değer mi? Şimdi
Değer. Onu yapmadan da hiçbir şey yapamam. Bak.
mesela şunun gidişe bak abi.
Bak direkt yüz onda bak direkt yüz ona tırmandın.
Hiç arkamızda bak araba var, gene basıyor.
Bak, otuzdun gaza bastın yüz on oldun, anladın mı? Biraz daha gaza basıyorsun iki yüz elli, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen.
Viraja tutunması falan da güzel ha Mete.
Bayağı iyi, bayağı. Bir de akıllı süspansiyon var.
Evet, araba yola çok iyi oturuyor. Gördün mü bak şu an.
İşte akıllı süspansiyon mesela sola mı gittin? Araba kendini sola yatırıyor böyle süspansiyonla.
Mete arabanın benzini daha düşüktü. <laughs> Ben gazlamaya başladım, araba benzini yükseldi ha.
Kanka tam depo üç yüz kilometre yol gidiyor.
O da yani birazcık saçma olmuş ama ya.
Ya aslan besleyen yamın yani yemini esirgemezmiş.
Yani ama o senin gaza basışına bağlı.
Anladın mı?
Ama senin o da kullanışına bağlı Mete menzilin olayı.
Öyle öyle.
Yani öyle.
Ama mesela yanımızdan şu an bir polis geçiyor. Ya hiç sıkıntı yok. Koy gitsin.
Selam verdik polise.
Çünkü hani şey yapamaz, anladın mı? Hani bu arabada egzoz olmadığını ona öyle bir inandırırım ki.
Yani. Ve senin ikna kabiliyetin yüksek.
Bulamaz ki. E yani satış danışmanıyım ya biliyorsun.
Şimdi o zaman bir çıkışımıza geçelim Metehan. Bir çıkış yapalım. Çok teşekkür ederim. Şimdi çıkışımıza geçiyoruz.
Tabii.
Meteciğim arabamız çok güzeldi. Sen de gel yanıma.
Herkes Yağız kardeşimize abone olsun. O kadar emek verdik.
Evet.
O kadar pazarımızdan esirgedik geldik.
Sesini yükselt.
Bu güneşli havada, o çakırlı çukurlu yollarda. O yüzden herkesten bol beğeni ve abonelik bekliyoruz, değil mi?
Evet. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Arabamız çok güzeldi. Çok güzel bir inceleme oldu. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.